Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir değişiklikle başlıyoruz. Bu şekilde devam edecek videolarımız. Şöyle bugün elimizde Wotofo'nun Profile bir buçuk R D A'sı var. R D T A diyecektim. R D A'sı var. Şöyle mesh coil ile kullanılan bir R D A arkadaşlar. Uzun zamandan beri piyasada olan bir R D A. Ama e, birkaç tane mesaj aldım. Bu yüzden dolayı videoyu çekiyorum. Yoksa bu videoyu çekmeyecektim bunun hakkında. Çünkü uzun zamandan beri piyasada olan herkesin bildiği bir atomizer. Ve bana e, aroma konusuna falan sorular geldi. Bunun için bu videoyu paylaşma gereği duydum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Mesh Coil ile beraber kullanıyorlar. Wotofo'nun Mesh'ini zaten biliyorsunuz. Birkaç video öncesinden Profile R D T A'da da görmüşsünüzdür. Orada da yeni bir mesh çıkardılar. Ee, Mesh Clapton olması lazımdı. Tam, adını tam hatırlayamıyorum şu anda. Hatırlarsam e, yorumlara yazarım sizin için. Yani şöyle güzel görünüşü e, bir R D A. Gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim sizlere. İsterseniz pek fazla zaman kaybetmeden masa üstünde görüşürüz. Arkadaşlar kutulama şu şekilde Profile bir buçuk R D A. Şöyle Wotofo'nun mister Just Right ile beraber yapmış olduğu bir R D A. Klasik Wotofo'nun kutulaması her daim olduğu gibi. Açılmayan kutulardan nefret ediyorum şu kutudan. Yani bir gün yırtıp atacağım. Şöyle atomizerin kendisi, bendeki siyah modeli. İçeriklerini buradan görebilirsiniz. Bolca bir içerik var. üç adet mesh tel, alyan anahtarı, şu şekilde bir poşet içinde o-ringler falan göstereceğim şimdi zaten hepsini. Drip tipi ekstradan, mesh coil için ekstradan parça. Şöyle atomizerin kendisi dediğim gibi profil, profile bir buçuk R D A. Şöyle sekiz on drip tiple beraber. Şöyle içeriklerinden arkadaşlar şöyle bir e, poşetin içerisinde birkaç tane o-ring, birkaç tane vida ve beş yüz on pin bulunuyor. Squonk'tan normal pine çevirmemiz için. Şöyle bir adet yıldız tornavida ve bir adet de şu şekilde mesh coil'lere düzenlememiz için bir parça. Şöyle pamuk ve üç adet de tel geliyor arkadaşlar elinde. Bir adet de yanında ekstradan sekiz yüz on drip tip geliyor. İkisi de kırmızı olacak şekilde. Şöyle ben birini kullandım. Next Mesh Turbo sıfır on üç ohmluğunu. O gitti şu anda. Şöyle Next Mesh Extreme sıfır on altı ohm ve şu anda da bu videoda kullanacağımız Next Mesh Chill olanı sıfır on beş. Ben de daha denemedim. Şöyle paketinden beraber açacağız sizinle beraber.
Şöyle bir adet de kullanıcı kılavuzu geliyor yanında. İsterseniz bunu okuyabilirsiniz. Şöyle bir modun üzerine takalım. Şöyle alt tarafını göstereyim isterseniz öncelikle. Şöyle üzerinde Skunk pini takılı. Beni bilen bilir. Yani R D A'larım devamlı Skunk'la beraber kullanırım. Normal e, kullanmıyorum R D A'ları. Daha hoşuma gidiyor bu şekilde. Şöyle WOTOFO yazısını görebiliyorsunuz. Şu şekilde de mister Just Right ile beraber burada bir ibaresini görüyorsunuz. Profile, çöpe atmayınız, sertifika olacak şekilde. Şöyle bir takalım isterseniz modumuza. Aynen şu şekilde. Biraz sıkı arkadaşlar şu anda hala daha. Şöyle çevirdiğimiz zaman üst taraftaki hava kanallarının kapandığını görebiliyorsunuz. Şöyle şu şekilde de alt taraftakini tamamen kapatabiliyorsunuz isterseniz. Böyle bu detaylara pek fazla girmeyeceğim arkadaşlar. Zaten bu R D A'nın herkes nasıl kullandığını biliyor. Şöyle gayet kullanışlı, büyük, benim çok hoşuma giden vidalar var. Şöyle yıldız büyük olması gerçekten benim hoşuma gidiyor. Bazıları mini minnacık yapıyor. Sanki mikroskopla çalışacağız gibi. Şöyle şurada bir yaylı sistem var. Pamuklar için meşleri kullananlar bilir zaten. Şurada da pamuklarımızı koyacağımız yer gayet geniş, rahat bir şekilde kullanabileceğimiz bir alan var. İsterseniz pek fazla konuşmadan sarım videosuna geçelim. Tekrardan görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Profile bir buçuk R D A şu şekilde siyah Snow Wolf'la beraber gayet güzel durdu siyah ve kırmızı olarak. Ondan bu şekilde single batarya şöyle yirmi bir bin yedi yüz pille çalışıyor. Şöyle bir isterseniz buharlayalım. sıfır on beş watt, e, ohm alıyorum. altmış iki wattta hava kanalları tamamen açık şu anda. Şöyle bir buharlayalım. Çok güzel bir aroma performansı alıyorum. Şöyle bir tık kısacağım. Çünkü çok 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 havadar geldi bana. Üst taraftaki hava kanalı yarım kısılmış şekilde tamamen kapatmış vaziyette. Sadece alt taraftaki hava kanalı açık şu anda. Görüyorsunuz buhar performansı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. altmış watt'ta içiyorum. Pardon, altmış iki watt'ta. Yani bu seviyelerde altmış iki watt'larda bir mesh coil ile beraber zaten mesh coil'in özelliği bu. Daha düşük watt'larda daha yüksek performans alabiliyorsunuz aroma konusunda. Gerçekten çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Hele ki Wotofo'nun ürünleri ben çok daha çok fazla seviyorum mesh coil'lerini. Bu yüzden bir tık öldürer benim için Wotofo'nun mesh coil'leri ve bu da gerçekten, e, başarıyla geçmiş durumda. Benim çok çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Aroma performansı arkadaşlar, eğer ki mesh'leri kullanıyorsanız, şey yapıyorsunuz, bir orta segment bir R D A'nın mesh coil'ler bakımından söylüyorum, üst segmente yakındır. Orta segmentten bir tık yukarıda üst segment, üst segmente yakın bir R D A olduğunu söyleyebilirim size. Mesh coil ile kullanıyorsanız eğer, normal coil'lerle, normal tellerle bahsetmiyorum arkadaşlar. Mesh coil ile beraber bahsediyorum. Yani bu şekilde single bir, e, skonk modunun üzerine takmamın sebebi de şudur arkadaşlar. Mesh coil ile beraber daha düşük bir watt aralığında, e, güzel aroma almak istiyorsanız skonklarda, single'larda günlüğü size yeterince çıkarıyor. Benim içerisinde şu anda yirmi bir bin yedi yüz pil var. on sekiz bin altı yüz ellide de kullanılabiliyor mod. yirmi bir bin yedi yüz pil var arkadaşlar. elli altmış varlarda gün boyu siz rahatlıkla R D A, e, içimindeki o aroma zevkini yaşattırabiliyor. Yani bu şekilde çok güzel bir setup olmuş diye oldu diyebilirim sizlere. Ve de fiyat bakımından çok fazla yukarılarda olan bir fiyatlarda değiller. Bu yüzden, e, bu şekilde size göstermek istedim, e, modu ve atomizerin kendisini. Yani gün boyu normalde benim kullandığım R D A'mda ben seksen doksan wattlarda e, R D A'mı kullanıyorum ve çift pilli bir skonk modla evden dışarı çıkmam lazım ama malumunuz çift pilli modlarla da cepte çıkarılması biraz sıkıntıyı yaşatıyor. Ve bu şekilde dışarıya çıkarabileceğiniz bir setup olaraktan, yani skonk ve R D A setup olaraktan çok güzel bir ikili olduğunu söyleyebilirim. Yani bu illa Snowwolf olmasına gerek yok. Herhangi bir tek pilli skonk mod olabilir yani. Böyle bir mesh coil ile beraber elli altmış wattlarda günü rahatlıkla çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Yani tabii ki bu rahatlıkla çıkarabilirsiniz dedim de hemen bana yine yüklenmeyin. Yani, e, ortalamayı yapabilirsiniz arkadaşlar rahat bir şekilde. Yani bir dual bir, e, telle beraber burayı taktığınız zaman bunu ortalama yetmiş seksen wattlarda alacağınız aromayı bunda elli altmış wattlarda, kırk beş wattlarda sizin içim zevkinize göre rahatlıkla alabilirsiniz. Ve aroma buhar ve aroma ve buhar performansı kesinlikle başka bir, yani mesh coil ile seviyorsanız başka bir R D A'lardan bir fark yok. Aroma performansını ben gerçekten çok beğendim. Wotofo'nun mesh coil'lerle beraber mükemmel bir şekilde olmuş. Yani bir önceki versiyonda normal profile R D A'dan ben daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Kutu içeriğinde baktığınız zaman dolu dolu bir kutu içeriği geliyor. Yani hiçbir eksiğiniz yok. Sadece sizin ihtiyacınız olan bir tane makas. Gördüğünüz gibi videosunda bir tane makasla beraber kutu içeriğinden gelen her şeyle beraber R D A'yı likidi kullanaraktan devamlı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey gereksiz olmadan. Yani Wotofo bu olayı zaten aşmış durumda. Her şeyi yanında gönderiyor. Yani üç tane mesh coil demek gerçekten çok güzel bir olay ve mesh coil'ler normal coil'ler gibi biraz daha uzun giden bir coil'ler ve pamuk olayı da var. Pamuğu çok koyuyoruz ama normal bir R D A'da, R T A'da haftada bir en fa-, en düşük yani normalde ben üç güne dört güne bir bir pamuğumu değiştirip haftada bir değiştireceğiniz pamukları ortalamayı söylüyorum sizlere. Mesh'le beraber bunun da kullandığınız pamukla beraber bir haftaya kadar, yani pardon bir buçuk haftaya kadar on güne kadar çıkarabilirsiniz arkadaşlar rahat bir şekilde. Yani bu yüzden çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Hepinize tavsiye ederim. Yani bu kadar. İsterseniz bir daha performansına bakalım. Bir buharlayalım. Görüyorsunuz buhar performansını, her şeyin altmış watt'ta. Gerçekten çok güzel olduğunu söylüyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.